Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir üniteye, yepyeni bir heyecanla başlıyoruz. Bu dersimizde sizlerle birlikte DNA ve genetik kod konusunu işleyeceğiz. Gerçekten çok eğlenceli bir konu. Sizler için süper notlar hazırladım. Örnek soru çözümlerimiz olacak ve bu derste bu işi harika bir şekilde bitireceğiz. Arkadaşlar bir önceki sene DNA ile alakalı az çok bilgi sahibi olmuştunuz. DNA'da bizim bütün kalıtsal bilgilerimiz depolanmış durumdaydı. Bir diğer tabirle genetik kodumuz nerede şifrelenmişti? DNA'da. İki tane ilginç bilgimiz var. Gelin bunlara bakalım. Değerli gençler, bütün hücrelerimizde bulunan DNA zincirlerini açıp uç uca ekleyebilseydik bu uzunluk dünya ile ay arasındaki mesafenin 12.000 katına eşit olurdu. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Sadece bir tane hücrede bulunan DNA'nın uzunluğu yaklaşık 2 metre. Bakın hücreyi gözle göremiyoruz. Buna rağmen DNA'nın oldukça uzun bir yapı olduğunu fark etmişsinizdir. İşte bu yapıda bizim bütün genetik özelliklerimiz kodlanmış durumda. Diğer taraftan şunu da söyleyebiliyoruz. Tüm insanların DNA'ları yaklaşık %99 oranında benzerlik gösteriyor. Geriye kalan farklılık yani %1'lik farklılık. Hatta bazı kaynaklarda %0,1'lik farklılık denir. Bu farklılık arkadaşlar bizim farklı görünmemizi sağlıyor. Kardeşleri düşünün, anne babası aynı olmasına rağmen kardeşler arasında o kadar da büyük bir benzerlik söz konusu olmuyor. Bu farklılığı sağlayan şey neymiş? DNA diziliminin farklı olmasıymış. Bakın karşımızda 3 tane kız kardeş var. Arkadaşlar eğer kız kardeşler tek yumurta ikizi değilse tamamen birbirine benzemeyecekler. Çünkü bunların DNA dizilimleri farklı olacak. Fakat şunu unutmayacaksınız. Eğer kardeşler tek yumurta ikizi ise bunların DNA dizilimleri tamamen aynıdır. İşte bu yüzden de tek yumurta ikizleri tıpatıp benzerlik gösterir. Bunların genetik özellikleri de tamamen aynı olur. Bunları da aklımızdan çıkarmıyoruz. Evet, şimdi sizlerle birlikte bir önceki sene öğrendiğiniz bilgileri şöyle beraberce toparlayalım. Ardından yepyeni bilgilere geçiş yapalım. Değerli arkadaşlar, tüm canlıların hücre adını verdiğimiz yapılardan oluştuğunu hepiniz biliyorsunuz. Gelişmiş yapılı canlılarda hücrenin içerisinde çekirdek adını verdiğimiz bir yapı vardı değil mi? Çekirdekte kalıtımla alakalı yapılar yer alıyordu. Bunlardan biri de kromozomdu. Bakın şu X'e benzeyen yapıyı ne olarak adlandırmıştık? Kromozom olarak adlandırmıştık. Mesela insanlarda 46 tane kromozom bulunuyordu. Bu 46 kromozomun 23'ü anneden, 23'ü babadan geliyordu ve tamamen bütün sahip olduğumuz genetik bilgiler de bu kromozomla bize ulaşmış oluyordu. Kendi genetik özelliklerimiz ortaya çıkıyordu.
Kromozom aslında çok farklı ayrı bir yapı değil. Kromozom DNA tarafından oluşturuluyor. Bunu asla unutmayın. DNA kısalıyor, kalınlaşıyor, özel proteinlerle birleşiyor ve kromozomu oluşturuyor. Ne zaman? Hücre bölünmesinin öncesinde. DNA ise şekilde gördüğünüz upuzun, ipliksi, sarmal ve çift zincirli olan yapı oluyor. Yani bütün numara aslında DNA'da, en önemli yapı DNA diyebiliriz. DNA üzerinde özelleşmiş birimleri gen olarak adlandırmıştık. Her bir genetik özelliğimiz için belli bir gen vardı ve kontrolü bu gen tarafından sağlanıyordu. Arkadaşlar bu sene ekstradan DNA'nın yapı birimi olan nükleotitlerden bahsedeceğiz ve bunların özelliklerini tek tek konuşacağız. Bakın karşı karşıya ve alt alta bağlanacaklar ve DNA adını verdiğimiz yapıyı oluşturmuş olacaklar. O zaman bilinmesi gereken 4 tane yapı varmış. 1. Kromozom, 2. DNA, 3. Gen, 4. Nükleotit. Arkadaşlar bunları büyükten küçüğe doğru sıralamanız istenebilir. Burada kullanabileceğiniz çok pratik bir kodlama var. Kedi geni kodlamasını aklınızdan çıkarmayın. Yani en büyük kromozom, ardından DNA geliyor, daha sonra gen, en küçük yapı ise burada nükleotittir. Bu kodlamayla seri bir şekilde hatırlamış olursunuz. Hemen kromozomla başlayalım. Şöyle ayrıntılı bilgilerden beraberce bahsedelim. Arkadaşlar ne demiştik? Aslında kromozom DNA'dan bağımsız, DNA'dan ayrı bir yapı değildi. Hücre bölünmesi öncesinde DNA kısalıp kalınlaşıyordu ve etrafı özel proteinlerle sarılarak kromozom oluşuyordu. Yani kromozom deyince aklımıza şu gelecek: DNA artı protein. Peki hocam DNA bunu niye yapıyor? Çünkü arkadaşlar DNA'nın kuşaktan kuşağa aktarılması çok kolay değil. Kendisi ipliksi, upuzun bir yapı. Mayoz bölünmeden hatırlayacaksınız. Bunun aktarımı zor olduğu için ne yapıyor? Kısalıyor, kalınlaşıyor, etrafını özel proteinlerle sarıyor, bir paket oluşuyor. Yani altta gördüğünüz X'e benzeyen yapı. Neymiş bu? Kromozom. Kromozom şeklinde bu genetik bilgilerin aktarılması çok daha kolay oluyor. Şimdi geçiyoruz kromozomla alakalı diğer notlarımıza. Sevgili öğrenciler, farklı canlıların kromozom sayısı, buraya dikkat, aynı olabilir. Yani sadece kromozom sayısına bakarak bir canlı türünü tespit edemezsiniz. Bakın şimdi insanın kromozom sayısı 46, aynı şekilde moli balığının kromozom sayısı da yine 46. O zaman ne diyoruz? Farklı canlıların kromozom sayısı aynı olabilir diyoruz. Aynı zamanda şunu da unutmayacaksınız. Kromozom sayısının fazla olması canlının gelişmiş olduğunu ne yapmaz? Göstermez. Mesela eğrelti otu. Bakın kromozom sayısı 500. Peki eğrelti otu soğandan veya insandan daha gelişmiş bir canlı mı? Hayır tabii ki değil. Demek ki kromozom sayısının fazla olmasının böyle bir anlamı yok. Bunu da aklımızdan çıkarmıyoruz. Geçiyoruz DNA'ya.
Arkadaşlar DNA'yı şöyle uzun uzun okuyabilirsiniz. Deoksiribonükleik asit. Buna kısaca DNA diyoruz. DNA çift zincirlidir ve arkadaşlar sarmal yapılıdır. Yani şu altta gördüğünüz yapı DNA. Bakın iki tane zinciri var ve sarmal şekilde kıvrılmış durumda. Bu zincirlere iplik de diyebilirler. Bunu da unutmazsınız. Evet, ne demiştik? DNA aslında en önemli yapıydı. DNA hücrenin yönetici molekülüdür. Yazalım. Yönetici molekül kimmiş? DNA'ymış. Bakın boşaltım, üreme, solunum, aklınıza gelecek bütün yaşamsal olayların gerçekleşmesini kim sağlıyor? DNA sağlıyor. Yani aslında DNA hücredeki kral diyebiliriz. Her şey bundan sorumlu. Şimdi artık genden bahsedebiliriz. DNA üzerinde özelleşmiş birimler var gençler. Biz bunlara DNA'nın görev birimi diyoruz. Diğer bir tabirle DNA parçaları diyebiliriz. İşte bu DNA parçaları gen olarak adlandırılıyor. Saç şekli, göz rengi, boy uzunluğu, kan grubu, aklınıza gelecek her bir kalıtsal özelliğimiz genler tarafından kontrol ediliyor ve aktarımı sağlanıyor. Alttaki şekle baktığınızda bir DNA üzerinde farklı farklı parçalar görüyorsunuz. İşte bu kısımların her birini gen olarak adlandıracağız. Yani şurası bir gen, arada bir gen daha var. Bu şekilde devam ediyor. O zaman hemen boşluğu dolduralım. Saç şekli, göz rengi gibi kalıtsal özelliklere etki eder diyeceğiz. İşte bu da gen oluyor. Bu da bitmiştir. Geçiyoruz nükleotide. Değerli arkadaşlar, nükleotit bu sene kapsam olarak konuşacağımız, ayrıntılarını öğreneceğimiz bir bölüm. Bu kısma odaklanıyorsunuz. Arkanıza yaslanın ve tamamen bana odaklanın. Değerli öğrenciler, nasıl ki bir bina tuğlaların bir araya gelmesiyle oluşmuştur, aynı mantıkla bir DNA da nükleotitlerden oluşur. Nükleotitler karşı karşıya ve alt alta bağlanarak DNA'yı meydana getirir. O zaman şunu söyleyebiliriz. Nükleotit nedir? DNA'nın yapı birimidir. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Bir nükleotit 3 kısımdan oluşuyor. Nedir bunlar? Fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz. Bakın bu üç kısım bir araya geldiğinde ne elde ediyoruz? Bir tane nükleotit elde ediyoruz. Fosfatı P harfiyle, deoksiriboz şekeri D harfiyle göstereceğiz. Organik baz dediğim yere de arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz bu organik bazlardan bir tanesini yerleştireceğiz. Ne elde etmiş olacağız? Bir tane nükleotit elde etmiş olacağız. Yani fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz bir araya geliyor. Ne oluşuyormuş? Nükleotit oluşuyormuş sevgili arkadaşlar. Bilmeniz gereken 4 tane organik bazımız var. Nedir bunlar? Adenin, timin, guanin ve sitozin bazı. Hemen yazalım. Adenin bazını değerli arkadaşlar A harfiyle, Timin bazını T harfiyle, guanin bazını G harfiyle ve sitozin bazını ise C harfiyle göstereceğiz. Bakın burada gördüğünüz yapılar sadece organik baz. Yani şunlara nükleotit diyemeyiz. Nükleotit olması için ne olması lazım? Yanında ekstradan bir tane şeker, bir de fosfat olması lazım. Yani nükleotitte 3 tane yapı var. Fosfat, şeker ve organik baz. Organik baz gördüğümüz yere de 4 farklı organik bazdan birini yerleştireceğiz. Ya adenin, ya timin, ya guanin ya da sitozin olacak. İşte arkadaşlar bu durumda karşımıza 4 farklı nükleotit çıkacak. Nedir bunlar? Adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitleri. Gördüğünüz gibi farklı bir şey yok. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bir nükleotit yapısındaki organik baza göre adlandırılır. Yani yapısında hangi organik baz varsa adını oradan alır. Neden? Çünkü zaten hepsinde fosfat ve şeker ortak. Bakın P fosfat, D deoksiriboz şekeri. Hepsinde illaki fosfat da var, şeker de var. Bunlar ortak. Buna göre adlandıramayız. Neye göre adlandıracağız? Organik baza göre. Eğer yapısında adenin organik bazı varsa bunun adı ne olacak? Adenin nükleotidi olacak. Yani arkadaşlar bu tek başına adenin organik bazı. Bunun tamamı ise artık ne oldu? Bakın yanında fosfat ve şeker var. Adenin nükleotidi oldu. Kaptık mı? Alt tarafa bakıyorsunuz. Fosfat, şeker, güzel. Bir de organik baz var. Yani bu bir nükleotit. Nasıl adlandıracağım? Yapısındaki organik baza bakacağım. Kim var burada? Timin var. O zaman boşluğa ne yazıyoruz? Timin yazıyoruz. Bu bir timin nükleotididir. Evet, üçüncüsüne baktığımızda yapısında guanin olduğunu görüyoruz. Demek ki adını buradan alacak. Aynı şekilde en sonuncusunda sitozin var. Adını buradan alacak diyeceğiz. Yani gördüğünüz gibi nükleotitleri yapılarında bulunan organik bazlara göre adlandıracağız. Gayet kolay. Şimdi çok önemli bir notumuz var. Hemen ona geçiyoruz. Bu kısımda yine çok çok değerli, tüm dikkatinizi verin. Değerli gençler, hatasız bir DNA molekülünde her zaman aynı kural geçerlidir. Unutmuyorsunuz, adenin ile timin, guanin ile sitozin karşı karşıya gelir. Yani her zaman adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin yer alır. Bunu da şöyle kodlayabilirsiniz. İlk harflerine bakın. Adenin ile timin. Yani bunu AT olarak kodlayabiliriz. Guanin ile sitozin, bunu da GS şeklinde kodlayabiliriz. Her zaman adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin yer alır diyoruz. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz.
Bunlar karşı karşıya geliyorsa o zaman şöyle bir durum söz konusu olacak. Her zaman bunların sayıları da ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Diyelim 10 tane adenin varsa 10 tane timin olacak. 5 tane guanin varsa ne diyeceğiz? 5 tane sitozin nükleotidi yer alır diyeceğiz. Bu mantığı aklımızdan çıkarmayacağız. Şöyle sağ tarafta bir DNA molekülünün arkadaşlar bir parçası var. Beraberce bir inceleyelim. Bakın ne görüyorsunuz? Karşılıklı bağlanma organik bazlar arasında gerçekleşmiş. Alt alta bağlanma ise şekerle fosfat arasında gerçekleşmiş. Bu da yine aklınızın bir köşesinde bulunsun. DNA molekülünün tamamında adenin sayısı timin sayısına, guanin sayısı sitozin sayısına eşittir. Fakat bir zincir üzerinde eşitlik olması gerekmez. Yani aynı zincir üzerinde de yine adenin sayısıyla timin sayısının eşit olması gibi bir zorunluluk söz konusu değildir. Bunu da unutmazsanız güzel olacaktır. Hemen bir örnekle bu bilgileri bir toparlayalım. Arkadaşlar bir DNA molekülümüz var. Öncelikle boş bırakılan organik bazları tek tek belirleyeceğiz. Şöyle baktığımızda ilk boşluğun karşısında kim var? Sitozin var. Sitozinin karşısında kim gelir? Guanin gelir. GS ve AT. Bu kodlamayı unutmuyoruz. Alta baktık, adenin karşısında timin olacak. Sitozin karşısında kim olacak? Guanin olacak. Yine aynı mantıkla timin karşısında adenin yer alacak. Bunu hallettik. İkincisine baktınız. DNA molekülünde yer alan nükleotit sayısı kaçtır? Bakın nükleotit sayısını doğrudan organik baz sayısına bakarak da hesaplayabilirsiniz. Neden? Çünkü bir tane nükleotitte bir tane organik baz yer alır. Şöyle baktığınızda arkadaşlar mesela şurası bir tane nükleotittir değil mi? Aynı şekilde karşısında bir tane daha nükleotit var. Bu şekilde sayacağız. 1, 2, alta geçiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu DNA molekülünde 8 tane nükleotit yer alır diyebilirsiniz. Bu da tamam. Son soruya baktık. DNA molekülünde yer alan fosfat sayısı kaçtır? Biz fosfatı P harfiyle göstermiştik. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane de arkadaşlar diğer zincirde. Yine bakın toplamda 8 tane fosfat olduğunu söyleyebiliyoruz. Aynı şekilde deoksiriboz şeker sayısının da bakın 4 burada, 4 burada, 8 olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman şöyle bir sonuç ortaya çıktı. Bir DNA molekülünde deoksiriboz şeker sayısı fosfat sayısına, o da arkadaşlar toplam nükleotit sayısına eşit olacaktır. Bu soruyu da hallettik. Bu mantığı kullanmayı asla aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Artık DNA'nın kendini eşlemesine geçebiliriz. Bu kısım da yine çok basit. Sadece odaklanmanız yeterli olacaktır.
Arkadaşlar DNA'nın kendini eşlemesini DNA'nın kendini kopyalaması şeklinde düşünebilirsiniz. Yani bir tane DNA vardı, kendini eşledikten sonra aynı dizilimde iki tane DNA oluşuyor. Bu kadar, başka bir şey yok. Gelin birlikte bu eşleme olayı sırasında hangi olaylar gerçekleşiyor tek tek bakalım. Öncelikle DNA'nın iki zinciri birbirinden ayrılıyor. Bakın bu zincirlerin karşısında yeni zincirler oluşturulacak. Bunlar eski zincirler. O zaman bize ne lazım? Nükleotit lazım. Çünkü bakın guanin karşısı boş, adenin karşısı boş. Yeni nükleotitler lazım. Çekirdekte oluyor bu olay. Çekirdekte ekstra nükleotit yok. O zaman bize yeni nükleotitlerin getirilmesi gerekiyor. Nereden gelecek bunlar? Tabii ki sitoplazmadan gelecek. O zaman diyoruz ki sitoplazmadaki nükleotitler nereye gelir? Çekirdeğe gelir ve buraya giriş yaparlar. Ardından uygun kurala göre bunlar yerleştirilir. Gel abicim, adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin, devam edin bakalım. Bu şekilde arkadaşlar yeni yeni nükleotitler giriş yaptıkça DNA'nın eksik olan kısımları tamamlanır. Kural ne? Adenin karşısında timin olacak, guanin karşısında sitozin olacak. Bu nükleotitler uygun şekilde yerleştirilir ve yeni zincirler oluşturulur. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bunlar eski zincirdi, bunlar yeni zincir. Yeni zincirin nükleotitleri nereden geldi? Sitoplazmadan geldi. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Artık olay bitti bakın. Birbirinin aynısı olan iki tane DNA var elimizde. Demek ki ne diyeceğiz? Son durumda aynı dizilimde iki DNA oluşur. İsterseniz kontrol edin. Guanin, sitozin, adenin, timin. Bakın guanin, sitozin, adenin, timin. Aynı şekilde guanin, sitozin, adenin, timin. Son dörtlüde sitozin, guanin, timin, adenin. Aynı şekilde sitozin, guanin, timin, adenin diye devam etmiş. Yani bir tane DNA molekülümüz vardı. Kendini eşledi. Aynı dizilime sahip iki tane DNA molekülü oluştu. Bu kadar basit. Son notumuza geçiyoruz. Yine burada da arkadaşlar odaklanmanızı istiyorum. Değerli öğrenciler, çevresel faktörlerden dolayı DNA'nın yapısında bazı hatalar oluşabiliyor. İşte radyasyon olabilir veya kimyasallar olabilir. Bu tip durumlar hataların oluşmasına yol açabiliyor. Bu hatalardan bazıları onarılabilirken bazıları onarılamıyor. Bakın şimdi, eğer hata DNA'nın tek zincirinde oluştuysa işte bu hata onarılabilir değerli arkadaşlar. Örneğe bakın. Adenin, timin problem yok. Diğerleri de aynı şekilde doğru eşlenmiş. Fakat burada sitozin var. Bakın karşısı boş kalmış. Yani bu hata tek zincirde oluşmuş. Hemen karşısında kim olduğunu da biliyoruz. Demek ki diyeceğiz ki bu hata onarılabilir. Yani DNA buradaki problemi çözebilir.
Fakat hata her iki zincirde ve karşılıklı oluştuysa işte o zaman ayvayı yedik. Bu hata onarılamaz. Evet, hemen yazalım. Her iki zincirde karşılıklı oluşan hatalar ne diyeceğiz? Onarılamaz diyeceğiz. Çok dikkatli olacağız. Örneğe baktık. Sitozin guanin devam etmiş, problem yok. Fakat buraya geldiğimizde bakın normalde bir nükleotit varmış. Hemen karşısında bir nükleotit daha varmış. Fakat bunları göremiyoruz. Hata her iki zincirde ve karşılıklı olduğu için ne diyeceğiz? Bu hata onarılamaz diyeceğiz. Yani DNA burada nereyi baz alacağını bilemiyor. Dolayısıyla arkadaşlar aklımızdan çıkarmayalım. Hata tek zincirde oluştuysa onarılabiliyor. Karşılıklı olarak her iki zincirde oluştuysa onarılamıyor.